Neticede insanı konuşuyoruz. Mesela hayvanlar aleminde çıkarcılık yoktur. Karnını doyurma vardır, çocuklarını koruma içgüdüsü vardır. Onun için avlanır, onun için gezer, dolaşır, onları büyütür, besler ve onların kendi fıtratlarına yüklenen şey neyse onu motamot kendi çocuklarına onları uygular. İnsandan farklıdır, onlar görevlerini yaparlar ama insana gelince insan hakikaten zaafları var, işte arzuları var dediğiniz gibi arzuları bitmez insanoğlunun. Yani güneşi versen, ayı versen güneşi isteyecek, güneşi versen ayı isteyecek, İstanbul'u versen Ankara'yı isteyecek, Ankara'yı versen İzmir'i isteyecek.
<laughs> Daha fazlasını alacak.
Sonra diyecek yok bütün Türkiye benim olsun.
Sonra Büyük İskender gibi tüm dünyayı tek bir yönetim altında toplayayım.
Evet öyle yani, bu buradan kaynaklanan bir şeydir. Yani hükümranlık kurma, her şeyi kendine yontma, ben sizin tanrınızım diyen firavunlaşma sürecini başlatmaktır neticede. Ama işin finalinde Firavun'a bakıyorsun, en sonunda o da Allah'ı kabul ediyor. Diyor Allah'ım Tanrım sen varsın, ben Tanrı değilim, ama işten geçiyor neticede. İnsanın yapısında bu var. Çıkarcılık. Çıkarını sevmeyen bir insan yok. O kendi yerinde ama zaaflarını kontrol etmek de çok kolay bir şey değil. Yani diyelim ki şimdi siz diyorsunuz ki Barış Bey diyor ki ben mesela işte Ordu'da, Giresun'da, ne bileyim Antalya'da çok güzel bir yeri var. Buraya yerleşeyim, artık hiçbir şey istemiyorum. Sence bitecek mi o arzuna ulaştıktan sonra her şey bitecek mi sizce?
Yani haz kavramı devam edecek değil mi? Daha fazlasını istemeye, daha fazlasını arzulamaya devam edecek.
Hayır, bir müddet sonra diyeceksiniz ki aman ya artık burası da sıkmaya başladı. Demeyecek, diyecek, diyor zaten.
Yetersizlik ya da yetinmeme durumuyla karşı karşıya kalacağız. İşte biraz da aslında galiba çıkarcılık da dediğimiz şey de bu yetinmeme duygusundan kaynaklı olarak çıkıyor. Çünkü toplumu bir arada tutabilmek için bu duyguların kontrol edilebilmesi gerekir diyor. Duyguları kontrol edebilmek için de diyor korkutmak işe yaramıyor. Şimdi korkuyla ikna, evet ama korkuyla ikna arasında temel bir fark oluyor mesela.
Neden korkacak?
Korkuda şu var. Ya ben tamam senin söylediğin şeyi kabul etmiyorum ama korktuğum için hadi uyuyorum diyorsunuz. Ama ikna öyle bir şey değil. İknada diyorsunuz ki düşünceniz olmasa bile bir müddet sonra aa evet ya hani ben de bunu istiyorum.
Farkına vardırma, değil mi?
Ya da onun öyle bir şey istediğini zannettirme. Sanma olayı daha fazla giriyor. Hani bir farkındalık oluşturmaktan çok ya evet ben de bunu böyle istiyorum. Hani hiç kimsenin kendi üretmediği telefona ya benim telefonum daha güzel demesi gibi. Ya bunun bu daha iyi bak ben daha güzel kullanıyorum demesi gibi. Hani seninle bir alakası yok. Senin hiçbir dinamiğini etkilememiş aslında ama Sen birdenbire onun en iyisi olduğunu düşünmeye başlıyorsun. Hani pazarlamacıların yaptığı olay gibi. Hani burada da şunu biraz daha kullanıyorlar mesela. Diyorlar ki ya hani fareye soruyorlar ya. Ya diyorlar işte karşıda çok büyük bir peynir var. Gidip alsana. Fare bir düşünüyor ya diyor niye düşünüyorsun diyor bak ne kadar güzel. Ya diyor ödül çok büyük, mesafe çok kısa. Kesin bu işte bir hinlik var diyor.
Tedbir alıyor.
<laughs> Tabii tedbirini alıyor.
<laughs>
Yani bunu ben normalde alamam. Bunu düşünüyor. Şimdi bizde de yaptıkları şey şu. Farenin peyniri yoktur diyor. Yani bir kapanın içine ne alalım? Hadi farenin peyniri yoktur. Ona o peynirin yok olduğunu göstermeli ve onun duygularını biraz daha basit bastırmalı, hiçleştirmeli. Mesela ikna sürecini genelde bu şekilde. Hani kabul etsek de etmesek de bunu bu şekilde yapmaya başlıyorlar ve hiçleştiriyorlar. Hani geçen programda da konuşmuştuk ya, ya işte pozitif ayrımcılık bile ekonominin kötü olduğu, buhranın olduğu dönemlerde negatif sonuçlar doğuruyor.
Tabii.
Alıyorlar. Yani ve doğal olarak insanların algısı, yapıları, seçim dinamikleri bile değişebiliyor. Şimdi bunların da yaptığı iknada çıkarcılıkların önce diyor ki sen aslında bir hiçsin. Bu sende yok. Hiçbir şey yapamazsın. Bak ne kadar yoksunsun, ne kadar kötü durumdasın deyip aslında olması gereken kendi gösterdikleri bir şeyi sana sunuyorlar. Ve oraya gel diyor. Yani atıyorum ben halı satıyorum, tamam bak bu halıya kavuştuğun zaman tüm dertlerinden <laughs> kurtulacaksın. Bu sorunlarından kurtulacaksın. Aslında sen söyleyene kadar benim öyle sorunlarım olduğunun bile farkında değildim ben.
Tabii.
Yani sen ilk önce bana bir sorun yüklemiş oldun. Sonra da bu farkındalığı sağladın. Şimdi benim hazzımı, az önce söylemiş olduğunuz şeyleri, duyguları kontrol etmeye çalışma durumu. Çünkü yine ben hatta bunu ona gelmeden önce şunu söyleyelim. John Stuart Mill'de babası James Mill alıyor bunu. Hani o az önce söylemiş olduğumuz kontrol etme mekanizmasını, evet, Panopticon'ı eğitimin kudretine inandığı için bunu kendi özel hayatında kullanıyor ve kullandığı yapıda en yakın yapısı da belli, oğlu. Oğlu üzerinden kullanıyor. Düşünsenize yani oğlunun yazmış olduğu ilk kitap özgürlük üzerine, artık nasıl bir baskı yediyse ya aslında benim düşüncelerim değilmiş o <laughs> zamanlar, ben hep ona göre davranmışım şeklinde, ama kabul ede ede bir özgürlük peşinden koşma hayali var. Fakat bu çıkarcılığın yapısındaki temel mantığının da dışında. Çünkü onlar diyor ki romantizme gerek yok. Duygularınızı önce bir kontrol etmemiz lazım. Bir kenara bırakın. Ne haz alıyorsunuz? Çünkü diyor işte görülebilen şeyler nasıl görülebiliyorsa, işitilen şeyler nasıl işitilebiliyorsa arzulanan şeyler de arzulanabilir. Bu çok normal bir süreç, doğal bir süreç. Tamam, iyi güzel de o zaman ne olacak? Yani ben ne olacağım? Kişilik yapım ne olacak? Karakter yapım ne olacak? Ya bunlar böyle olduğu zaman ya ben yeterince donanıma sahip değilsem, Benim yeterince bilgi seviyem yoksa ama ben hala istemeye devam ediyorsam, az önce sizin söylediğiniz şey, yani arkadaş hani isteyin ama ilk önce de onu bir öğrenin. Hani ne olduğunu bilin, karşılıklı bir alın, getirin, koyun, onun üzerine değerlendirin. Şimdi bizde değerlendirme, öğrenme süreci eksik olduğu zaman bu toplumda bu ikna süreci bir müddet sonra içinin boşalmasına, bir boşluğa ya da yetersiz bireylerin ortaya çıkmasına neden olmaz mı?